Evet Sayın Aliler. Ali Merto.
Bir hemen beklemenizi rica edeceğim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Allah, bir dakika. Geldim geldim. Hayır, minik bir V C'ye uğradım da arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Ufaktan bir V C'ye uğradım. Su içtim bayağı yayında. <laughs>
Domali. Amipali, Ospali, Malatyali.
Aa, niye bana ses gelmiyor?
Bir de Zafer Uncle.
Ve Zafer Ankal. Şimdi belki gemimiz yıkıldı. Belki Malatya'dan atıldık.
Ee,
Ama burada, bu topraklarda, buraların efendisi olmaya geldik. Allah belanı vermesin ya. Bir dinlesene oğlum, geçsene ya. Motor mu var götünde, anlamıyorum ki.
ne? Bu nedir ya?
Bu akşam Borara'ya bak. Bu akşam Dertler'e bak.
Kemal ne yapıyor ya gene? <laughs>
Bu akşam sıkıntılara bak. Sazana bak. Allah Allah.
Kemal de yayında oynamaya iyi alıştı ha.
Aradan geliyor yampiri. Bilge Aga'nda. San. Vur beline kazmayı. Bu akşam öyle bir gece geçti ki getirdiler A T V'den, getirdiler Kanal D'den, getirdiler Star T V'den. Bağırdılar.
Kobra!
Kobra Murat.
Arabası geliyor.
Sessiz video kaç dakika sonra.
Hani öyle düşüyordu. Hiçbir şey olmuyor.
Ay çok teşekkür ediyorum Süper Roder.
Oh be, oh be. Ne oh be hani olmuyor işte. Nerede hata yapıyorum? Ha! Ha dur.
O çocuğum.
Düşündüğüm gibiymiş bu arada.
Yarım saattir kafayı yedim burada kafamı duvarlara falan vuruyorum.
Siktir lan yarrağım amcık. Burada hava yapma bize, yarım saattir çözdüm de beş bin I Q'muş gibi vururum ağzına seke seke geri gelirsin ha.
Ne?
Yarım saattir çıldırıyorum burada kendimden geç.
sekiz kere dört, sekiz kere dört, sekiz kere dört, otuz iki. otuz ikiden bir çıkar. otuz bir.
Nere?
Merkezi bir yere olur abi.
Okulu. Bu ne? Hangi okulu yapacağız şimdi önce? Elementary School. Tamam. Bu yapacağımız ilkokul daha.
İmam Hatip ya.
Ay ben kameram... Ay çok ayıp.
Niye güldür ki abi?
Dur ceset dur.
Ben şeye gülmüyorum. Cesedin gülmesine gülüyorum böyle.
Kendi başına eğleniyor şu anda.
Cümlesini bitirmeden gülmeye başladım.
Belediye falan da izliyor. Biraz daha böyle ee, yayında bir video izlerken cinsel ee, rak, cinsel rak gösteriyor. Ee, ondan dolayı da bir kafa tatili. Aynen. Genital rak gösteriyor, aynen öyle. Yani tabiri hani şey olmak gerekirse dilimizin de ayarını bilelim. Aynen öyle, aynen öyle. Öyle bir durum var. Öyle bir durum.
Kemal şu an yayınımın içine etti.
Üstü kapalı. Üstü kapalı söylemek gerekirse genital obje ee, penis çükü gibi. Yani o nasıl artık bilmiyorum. Hani herkesin kendine göre bir söyleyiş tarzı var. Hani o tarzda e, çok da üzerinde durmamak gerekirse, yani çok da üzerinde durmamak gerekirse kısaca rak da deniliyor. E, aynen aynen. Küçük organ. O kişiden kişiye değişiyor. Herkesin kendine göre, büyük ihtimal sen de gördüğünü yazdın. <laughs> Oğlum.
Ay yok artık.
Çalışmıyorum, hayır, iş yok.
Ay çok iyi.
Ne? Neden? Aa, sopa elimde kaldı.
Ay çok saçma.
C'de bir.
Senin anın kim Oli?
Oğlum o adam geri zekalı bu arada. Şimdi bir daha çıkacak oraya. Şimdi götür aldı. İlk killini aldı ya. Aynı şekilde pikleyecek ve ölecek. Deniyor. Şimdi çocuk zeki meki zannediyor kendini. Buraya gelecek.
Adamların ikisi de oturuyor. Karşınıza tam.
Ay.
Şu an moralim bozuk.
Abone olmak yetiyor dedin.
Tamam,
Yarısını bilmem altı ay üstü sablara dedin. Bilmem on iki ay üstü sablara dedin. Ya birader yarısını falan değil. Bak nankörlük yapmayın. Siktir git bir daha sab olma sen o zaman, tamam mı? Sen nankör bir adamsın. Bir daha sab olma. Çekilişe katıldığını görürsem s**kerim belanı. Çıksa da vermeyeceğim sana. Vermeyeceğim amına. Amcaya bak ya. Ulan çekilişin yüzde doksanını bütün sablara yaptım. İnsanlar burada otuz altı aydır sab oluyor. Gelmiş turuncu turuncu amına koyayım. Pepega pepega. Altta altta yaptı. Hani gel siktir git.
Aa, inanılmaz.
Okay. Forget everything else. Do you want to kiss me right now?
Evet. Tabii ki de.
As in if there was no computer screen between us?
Tabii ki de, tabii ki de.
Adblocker.
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Ulan bir kere yaptım hayatımda, onu sana yaptım.
Başka diyor.
Yayınlara yeni başlamış, lafımı dinlemiyor.
Başka diyor.
Başka işte sen. Sen ben misin?
Biz arkadaşız.
Başka Sen.
Arkadaşız. Başka.
Ha, yok öyle olmadı, yok. Öyle böbürlendiğim olmadı.
Hmm.
Ama sana bir lafımı dinle diye ters çıktığım oldu bir kere benim.
O arkadaşız, o ayrı. O arkadaş arasında olur.
Delir, Delirt orospu beni.
Orospu derken?
Derken Pazarlama yapan şekilde.
niye bunu insanlar içinde açıklıyorsun?
Şöyle ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bana diyor ki
Yine oynuyor ya.
Mesela yani böyle örneklendireyim diye
bir tarafım ortası kalkıp oynayasım geliyor.
O kimdi ya? Ses çok arkadan geldi.
Hassas noktalarım var, yapma oğlum.
Örneklen.
Kaç kaç. Oğlum beni
Lan vurma. Ce
Kardeşim sahil güvenlik, sahil güvenlik.
Gemiye vurmayın, gemiye.
Güvenlik geldi.
Sahil güvenlikmiş lan, sıkıntı yok. Vurmayın, vurmayın. Gemiye vurmayın, gemiye vurmayın, gemiye vurmayın.
Sahil güvenlik.
Vurma. Gemiye vurmayın. Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Yasak. Yasak, şimdi vurmayın. Sıkıntı yok. Mariana taşımıyoruz. Yok yok, gülme, vurmak yasak. Vurmak yasak. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Abi görüşürüz.
Düşürücülükten gideriz.
Allah'a emanet.
Kanka bak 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 Kaan işte. Burada mı? Üst katlar falan var.
Ulan Mesut, adım beni öldürüyordu. Adım öldürdü mü?
Ama adam
taklaya götürmüş.
Gel.
Gel gel.
Ulan dur. Bana vurma, gemiye vurma. Geri zekalı. Kılıcı götünü sokarım. Amına kodum sala.
Ekipteki herkes iddialarına.
Evet, ben de ne zaman gelecek diye onu bekliyordum.
Ben de Arkadaşlar merhaba. Ee, ben emniyet amiriniz Çağrı Ergün. <clears throat> Bombalardan anlarım ama sarışın bombalardan apayrı anlarım, onu da söyleyeyim.
Verilmiyordu. Veriliyor arkadaşlar, veriliyor.
Evet, yine Çağrı ve yine harika bir espri.
Çok biliyorsunuz ama mesela tam abone olurken orada sağ altta yazıyor ya K D V.
<laughs> Gerçekten.
Veriliyor.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Herkes çok gergin.
Like atmayı unutmayın. E, abone olmayı unutmayın. Çana da sokmayı unutmayın. Twitch bilmiyorsanız da gelin.
Ya öf, güya herkesi satıyorum. Artık şunu aklınıza sokun. Ben birine diss atmıyorum arkadaşlar. Hiç kimseye diss